Otur otur başla başla. Otur otur otur. Otur otur. Hadi bakayım.
Bring up the heat. I got no choice but to go hard. Bring up the heat. Turn up, turn up. Bring up the heat. Turn up, turn up, turn up. I got no choice but to go hard.
Bu nedir ya hocam? Bu, bu başka bir şey.
Sevgili izleyicilerimiz, birbirinden başarılı performanslar izledik. Şimdi sıra geldi büyük ödülü vermeye. Jürimizin değerlendirmesiyle altıncı Liseler Arası Dans Yarışması birincisi, ödülü almayı kazanan okul.
Evet.
Çok heyecanlı bir an değil mi?
Evet.
Evet ama sizi daha fazla bekletmeyeceğim, heyecanlandırmayacağım.
Ya evet.
altıncı Liseler Arası Dans Yarışması birincisi ve büyük ödülün sahibi okul. Büyük alkışlarınızla Ataman Koleji.
Evet be, bravo. Tebrik ederim. Bravo be. Bravo.